Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. 913. Haftamızda 21 Eylül'de Çağlayan Adliyesi'nde yaşadığımız hukuksuzlukları anlatmak için bir araya geldik. Basına ve kamuoyuna, kayıplarımızdan da adalet arayışımızdan da vazgeçmeyeceğiz. 913 haftadır kayıp yakınları ve hak savunucuları olarak zorla kaybetme politikasına dikkat çekiyor, insanlığa karşı işlenmiş suç olarak tanımlanan gözaltında kaybetme suçunun tüm fail ve sorumlularının yargılanarak cezalandırılması talebiyle adalet mücadelesi sürdürüyoruz. Bilindiği gibi 700. haftamızda “Beni Bul Anne” diyerek her zamanki rutinimizde yaptığımız Galatasaray'daki buluşmamız İçişleri Bakanı'nın talimatı ve Beyoğlu Kaymakamlığı'nın kararı ile engellendi. Kötü muamele ve işkenceye maruz kaldık. O günden itibaren kayıplarımızla buluşma mekanımız olan Galatasaray Meydanı bize yasaklandı. Yetmedi, “Beni Bul Anne” çığlığımız 2,5 yıl sonra suç sayılarak hakkımızda dava açıldı. Anayasal bir hak olan barışçıl toplanma ve gösteri hakkımızı, ifade özgürlüğümüzü kullanmaya çalıştığımız, herkesin kulak vermesi gereken taleplerimizi kamuoyuna duyurduğumuz için İstanbul 21. Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılanıyoruz. Her duruşma öncesi Çağlayan Adliyesi önünde gerçekleştirdiğimiz basın açıklaması, 21 Eylül 2022 tarihli 5. duruşmamız öncesi Kağıthane Kaymakamlığı tarafından verilen anayasaya aykırı bir yasak kararı gerekçe gösterilerek engellendi. Duruşmaya ve öncesinde yapılacak basın açıklamasına katılmak için orada bulunanlara son dakikada bildirilen yasak kararı sonrası etrafımız polis tarafından çembere alınarak dağılmamız da engellendi. Aralarında duruşmaya katılması gereken kayıp yakınları, cumartesi insanları ve avukatlarımızın da olduğu 16 hak savunucusu işkenceyle gözaltına alındı.
Adliye önünde bulunanların tanık olduğu ve basına, sosyal medyaya yansıyan çok sayıda görüntülü, yazılı haberden görüleceği üzere kolluk kuvvetleri duruşmaya katılmak üzere bekleyenleri ortada hiçbir hukuki gerekçe yokken ve anayasal haklarını ihlal ederek gözaltına alarak yaklaşık 8 saat özgürlüklerinden mahrum bıraktı. İstanbul 21. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşma sırasında da bu hukuksuzluk devam etti. Duruşmaya yargıcın eğer düzeni bozan bir durum olursa kolluk güçlerinden gelen talep doğrultusunda yargılamanın güvenlik gerekçesiyle kapalı yapılmasına karar verebileceğini belirten sözleriyle başlandı. Bu sözleriyle dava yargıcı duruşma öncesi yapılacak basın açıklamasına hukuka aykırı olarak müdahale eden kolluğun yönlendirmesiyle hareket ettiğini kabul etmiş, yargılamanın tarafsızlığına ve bağımsızlığına gölge düşürülmüştür. Duruşma yargıcı yargılama sırasında da savunma avukatlarının salonda bulunan silahlı güvenlik mensuplarının çıkarılmasına yönelik talebini de reddedip yargılananlar, tanıklar, avukatlar ve dinleyiciler üzerinde baskı yaratacak şekilde yargılama sonuna kadar güvenlik mensuplarının salonda beklemesine izin vererek tutumunu devam ettirmiştir. Savunma avukatlarının duruşma öncesi gözaltına alınanlar arasında önceki celse hakkında zorla getirme ve duruşmaya gelmedikleri takdirde savunmadan vazgeçmiş sayılacakları ihtar edilmiş olan sanıklar ve avukatlarının da bulunduğu, bu kişilerin duruşmaya katılımı sağlanmadan duruşmaya devam edilemeyeceği, ayrıca duruşma salonuna gelebilenlerin de alanda uygulanan şiddetten olumsuz etkilendikleri göz önünde bulundurularak duruşmanın ertelenmesi taleplerini de reddeden yargıç, duruşma boyunca savunmayı kısıtlayıcı davranışları ile duruşmada gerilim yaşanmasına neden olmuştur. Bilindiği üzere Birleşmiş Milletler Bangalore yargı etiği ilkelerinin bağımsızlık başlığı altındaki 1'e 6, tarafsızlık başlığı altındaki 2'ye 2 maddeleri uyarınca yargıçlar, mahkemede ve mahkeme dışında yargı ve yargıç tarafsızlığı açısından kamuoyu, hukuk mesleği ve dava taraflarının güvenini zedeleyecek herhangi bir tutum, ilişki içinde olmamalıdır.
Yargıcın dava süresi boyunca yargılamanın tarafları dışındaki tüm kişi ve kurumlarla arasına mesafe koyması ve iddia makamına, sanıklara ve savunma avukatlarına ceza usul hukukunun sağladığı tüm güvencelerin sağlandığı bir yargılama yürütmesi gereklidir. Hak ve özgürlüklerimizin güvencesi olması gereken yargının, hak ve özgürlüklerimizi tehdit aracına dönüştürülmesini kabul etmiyoruz. Ülkeyi yönetenler, anayasa ve bağlayıcı uluslararası sözleşmelerden kaynaklı sorumluluklarına rağmen 25 Ağustos 2018 tarihinden bu yana hak ve özgürlüklerimizi gasp eden, hukuka aykırı yasak, engelleme ve gözaltı uygulamaları ile adalet arayışımızı engellemeye, açılan soruşturma ve bu dava ile üzerimizde yargı baskısı oluşturmaya çalışmakta ve suç işlemektedir. 27 yıldır dediğimiz gibi son kaybımız bulunana, son fail cezalandırılana kadar bu mücadele devam edecek. Kaç yıl geçerse geçsin, bedeli ne olursa olsun, kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan, 214 haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon. Bugün aramızda İnsan Hakları Derneği Eş Genel Başkanı Öztürk Türkdoğan var. Önce sözü Öztürk Bey'e bırakıyoruz.
Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili milletvekili arkadaşlar, söylenenlere ilaveten şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de otoriter yönetim altında kolluk görevlileri daha fazla kanunsuz emirlere uymaya başladılar. Ben buradan onları bir kez daha uyarmak istiyorum. Bakın, bu kanunsuz emirlere ne uyun ne de bu kanunsuz emirlerin gereğini yerine getirin. Getirmeyin. Hepiniz yargılanacaksınız. Bu iktidara güvenmeyin. Bu İçişleri Bakanı'na güvenmeyin. Zannetmeyin ki bizler böyle sessiz kalıyoruz. Siz istediğiniz gibi bizi topluyorsunuz, gözaltına alıyorsunuz, işkence ve kötü muamelede bulunuyorsunuz. Yapmayın bunları. Dolayısıyla bunların hesabı bir gün gerçekten sorulacaktır ama yargı önünde sorulacaktır. Bunu yapmayın. Bakın, şu anda şubemizin önünde onlarca, belki de yüzlerce polis var. Sizin başka işiniz gücünüz yok mu? Hırsızları kovalayın, uyuşturucu kaçakçılarını kovalayın, çeteleri kovalayın.
Böyle bir ülke olabilir mi? Umarım sevgili milletvekili arkadaşlar meclis açılınca bu sözlerimizi meclis kürsüsünden ilgililere, yetkililere aktarırlar ve artık insan hakları savunucularını, cumartesi annelerini, kayıp yakınlarını, hak savunucularını rahat bırakın. Buradan bir suç çıkmaz. Bu duygu ve düşünceleri sizlerle paylaşmak istedim. Bugün derneğimizi ve cumartesi annelerini ziyaret eden sevgili Amor'a çok teşekkür ediyorum. Kendisi Avrupa Birliği'nin Türkiye raportörüdür. Sabahtan buraya geldi. Annelerle bir toplantı gerçekleştirdi. Bu duyarlılığı gösterdi. Ama gelin görün ki Türkiye'deki yetkililer ve etkililer bizleri suçlu gibi görmeye devam ediyorlar. Bu yaman çelişkiyi de kamuoyunun takdirine bırakmak istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Hukuki süreçle ilgili daha doğrusu 21'inde çarşamba günü yaşadığımız hukuksuzlukları Ahmet Cihan özetleyecek.
Değerli arkadaşlar, değerli misafirler. Aslında <clears throat> okunan açıklama da zaten bu hukuksuzluğu çok bariz bir şekilde ortaya koydu. Sevgili başkan, aynı zamanda davanın savunma avukatlarından biridir Öztürk Bey, açıkladı. Avukatların söyleyeceği çok şey var elbette ama avukatların cumartesi insanların yargılamasında söyleyeceği çok fazla bir şey de yok. Çünkü cumartesi insanları yıllardır bu ülkenin yöneticilerine hukuku hatırlatıyorlar, adaleti hatırlatıyorlar. Son derece meşru bir noktadalar ve onlar aslında yargılanan değil, yargılıyorlar. Duruşma salonunda da yargılıyorlar. Dolayısıyla açılan dava bu anlamda bir garabettir, yüz karası bir davadır ve ileride bu davayı açanlar da, bu davayı açtıranlar da, buna sebep olanlar da utanç vesikası olarak karşılarında göreceklerdir zaten. Avukatlar orada savunma sadece savunmayı hukuki açıdan yapma imkanına sahip değiller. Çünkü ortada bir suç yok. Avukatlar orada birer cumartesi insanı gibi davranıyorlar. Bu çok açık. Ben de zaten cumartesi insanlarından biriyim. Değerli arkadaşlar, son 2 haftadır artık cumartesi insanlarına karşı özel bir uygulama var. Nedir bu özel uygulama?
Altınşehir Mezarlığı'na giderken, Kibritçiler Mezarlığı'na giderken başladı. 14 kişi binlerce, binlerce abartmıyorum çünkü gözaltına alındıktan sonra da ben mezarlık etrafındaki konuşlanmayı gördüm. Binlerce polis var ve 14 kişiyi açıklama yapmayacağız, dağılacağız denilmesine rağmen son derece hoyrat bir şekilde, kanuna aykırı bir şekilde gözaltına aldılar. Aynı uygulama duruşmaya giderken yapılan basın açıklaması ki bu mutat, biz duruşmaya girmeden önce de basın açıklaması yapılıyordu. Duruşmadan çıktıktan sonra da avukatlar basın açıklaması yapıyordu. Çarşamba günü gördük biz. Ve yasak kararı genel bir yasak kararı değil. Değerli arkadaşlar, vardır, elinize geçmiştir. Biraz önce ben verdim elimdekini. Sadece cumartesi insanlarına özgü, bakın durma, bekleme, basın açıklaması yapma, yürüme, kelimeler aynen böyle, engelleyen bir yasak kararıyla karşı karşıya kaldık. Bunu da ilk defa görüyorum. Çünkü bu artık şu anlama geliyor. Cumartesi insanlarından hakikaten bu iktidar korkuyor. Cumartesi insanlarının varlığından da rahatsız. O zaman şunu söylemek zorundayım. Yasalara uymayan insanların kendilerini suçlu hissettikleri bir idari ve idare ve idarenin mensuplarının davranışların fütursuzluğu, kanuna aykırı işlemlerini biz sadece kayıt altına almaya çalışıyoruz. Yaptığımız suç duyurularıyla da bunu yapıyoruz. Mahkemede de bunu yapıyoruz. Gerçekten doğru. Biz salona alınmayı beklerken dışarıda gözaltı yapan polis memurları salona girip kapıyı arkadan kilitleyip hakimle görüştüler. Değerli arkadaşlar, adil yargılanma ilkesini açıkça ihlal eden bu tavrı hakim de uygulamaya çalıştı. Şimdi böyle bir yargı sisteminde, tekrar söylüyorum, savunma avukatları olarak yapacağımız şey, cumartesi insanlarının onurlu duruşu, insan hakkı ve özgürlükleri bakımından son derece önemli olan ve bu ülkeye demokrasi ve adalet gelecekse hakikaten onların büyük çabasının yanında bizim de onurla savunma görevimizi yerine getirmektir. Bunun dışında bir görevimiz yok. Teşekkür ederim.
İkbal Eren seslenecek bize.
Hayır, bir cümle sadece. Bizim kim olduğumuz, ne yapmak istediğimiz kamuoyu tarafından biliniyor. Her zaman şunu söylüyoruz. İnsanlık suçu işleyenleri korumayın. İnsanlık suçu işleyenleri koruduğunuz zaman siz de bu suça ortak oluyorsunuz. Çarşamba günü bizim maruz kaldığımız muameleyle açık açık bize şunu söylediler. Evet, biz bu suçları işleyenleri koruyoruz. Verilen mesaj buydu. Siz koruyun, biz söylemeye devam edeceğiz. Bu açık faşizmdir. Bu ülke bu karanlıktan aydınlık günlere çıkıncaya kadar, bu ülkede demokrasi inşa edilinceye kadar, kayıplarımızın akıbeti açıklanıncaya kadar, failleri özellikle de Süleyman Soylu'nun koruduğu Mehmet Ağar'ı bu ülkede yargılanıncaya kadar biz mücadelemize devam edeceğiz. Meydanları hapsediyorsunuz, Galatasaray Meydanı'nı tutsak haline getirdiniz. O tutsaklık da sona erecek, mücadelemize oradan devam edeceğiz. Söylemek istediğim.
Geçtiğimiz çarşamba günü gözaltına alınan avukatlarımız cübbeleriyle gözaltına alındılar. Yerlere yatırıldılar ve ters kelepçelenerek bindirildikleri araçlarda da şiddete maruz kaldılar. Bu dünyanın hiçbir yerinde görülmeyen bir uygulamadır belki de. Cumartesi annelerine, cumartesi insanlarına, hak savunucularına ve bizleri savunan avukatlarımıza yapılan bu şiddeti kabul etmiyoruz. Ve ne olursa olsun biz bedeli ne olursa olsun kayıplarımızı aramaktan ve adaletten vazgeçmeyeceğimizi her yerde söylemeye devam edeceğiz. Vekil arkadaşlarımız burada bize söylemek istedikleri bir şey var mıdır diye onlara da sormak isterim.
Yani uzatmak olmasın ama söylenecek her şeyi...
Mikrofona doğru giderseniz vekilim.
Şuraya gelin. Şuraya gelin.
Evet arkadaşlar, söylenecek her şey söylendi. Çarşamba günü bizim yaşadığımız, Çağlayan Adliyesi'nde yaşadığımız şey hukuk kavramı içerisinde tartışılacak bir şey değil. Hem adliye salonunun içinde hem de dışarıda yaşadıklarımız.
Evet, bu ülkede artık hukukun tamamen ortadan kaldırıldığı ve en küçük bir hak talebinin karşısında polisin, jandarmanın, devletin zor gücünün dikildiği ama bu ülkenin İçişleri Bakanı'nın neredeyse fotoğraf vermediği suçlu kalmadığı bir ülke haline gelmiştir. Ve bütün hakkını savunanlar dışında cumartesi insanlarına özellikle yapılan muamelenin nedenini İkbal abla biraz önce söyledi. Evet, bu cumartesi insanlarına yapılan tahammülsüzlük ve bu kadar şiddetin tek bir nedeni vardır. Bu faillerin yanındayız mesajıdır. Bunun tek sorumlusu da Süleyman Soylu'nun kendisidir. Yani bu ülkenin İçişleri Bakanı bu ülkede suçlularla görüntü verdiği yetmiyormuş gibi yaptığı kararlarla İstanbul başta olmak üzere bütün uyuşturucu çetelerinin, uluslararası uyuşturucu çetelerinin cirit attığı bir yer haline getirmiştir bu ülkeyi ve bu şehri ve burada tarafı bellidir. Ve ortak mücadelemizde başta insan hakları savunucuları ve cumartesi anneleri olmak üzere biz bu ülkeyi çetelere asla teslim etmeyeceğiz.
Aramızda İnsan Hakları Dayanışma Ağı var. İnsan Hakları Dayanışma Ağı 26 İnsan Hakları Kurumu'nun oluşturduğu bir ağ. Ağın içerisinde bulunan arkadaşlarımız da geçtiğimiz çarşamba günü bizlerle birlikte gözaltındaydı. Destekleri için teşekkür ediyoruz. Ve onların bizim yanımızda olması bizim sürdürdüğümüz mücadele açısından çok önemli ve şunu söyleyerek bitirmek isterim.
Yok. Bitirelim ya, dert değil, hiç sorun değil. Devam edelim.
Buyurun konuşmak isterseniz.
Yani çok kısa sadece bir şey söyleyeceğim çünkü çok saçma. O kadar güzel ifade etti ki aslında işin ilgilileri. Sadece şunu söylemek istiyorum. Çarşamba günü bizim yaşadığımız şey alenen devletin, saray rejiminin vatandaşına pusu kurmasıydı. Ve o kadar ciddi bir şekilde bir savaş ilan etmiş durumdalar ki az önce Sayın Başkan çok güzel ifade etti. Burada şu anda 14 tane cumartesi insanı görüyorsunuz arkadaşlar. Çıkın kapının önüne bakın. Neredeyse 300 tane polis var. Başka hiçbir iş yokmuş gibi bir adet sözde İçişleri Bakanı saray rejimi eliyle birlikte evlatlarının kemiklerini arayan insanlara savaş ilan etmiş durumda. Bu insanları yargılıyor, bu insanları yerinden ediyor. Evlatlarına kavuşmasına izin vermediği gibi failleri yargılayacağı yerde bu insanları yargılıyor. Yargılama yapmak için o saray rejiminin adliyelerinin önüne gidiyoruz.
Basın açıklamasını, yani anayasal bir hakkı bir adet kaymakam efendinin kararıyla askıya alabileceğini sanıyor. Ve bu kaymakam efendinin kararına uyan polis memurları da yasal bir iş yapıyorlarmış gibi arkamda gördüğünüz, yanımda gördüğünüz insanları çembere alıp alenen taciz ediyor. Bunun neticesinde gözaltına alıyor bir de utanmadan. Ortada gerçekten çok ciddi bir savaş var. Cumartesi insanlarına karşı açılmış bir savaş var ve bu savaşın sebebini de çok iyi biliyoruz. Çünkü devletle devamlılığı esas alanlar tarafından yönetiliyoruz. 90'larda her ne olduysa bizim başımızın üstünde ve biz bunu yapmaya da devam edeceğiz diyen karanlık odaklar tarafından yönetiliyoruz. Gerçekten bir kere daha geçmiş olsun diyorum. İyi ki varsınız. Elinize, mücadelenize sağlık. Az önce ifade ettiğiniz gibi son evladınız bulununcaya ve son failden hesap soruluncaya kadar da bu dava bitmeyecek.
İnsan Hakları Savunucuları Ağı adına Ümit Efe seslenecek bize.
Ümit gel.
Gel buraya gel.
Arkadaşlar merhabalar. İnsan Hakları Savunucuları Dayanışma Ağı Uluslararası ve Ulusal 26 İnsan Hakları Kurumu'ndan oluşuyor. Cumartesi Anneleri yıllardır bu kurumlar tarafından destekleniyor. Bütün arkadaşlarımız çok önemli. Çarşamba günü yaşadıklarımıza dair şeyler söylediler ama bir şey de biz eklemiş olalım. İnsan hakları gözüyle bir katkı. Çağlayan Adliyesi'nin önü kasıtlı bir biçimde bir suç mahalline çevrildi. Bizim tanıklığımız bu. Sadece polis tarafından çembere alınmadık orada. Aynı zamanda iniş kapıları da kapatılarak uluslararası ve ulusal işkence kavramının tam anlamıyla suç kasıt ortamı polis tarafından yaratıldı. Bu anlamda da son derece ciddi bir işkence suçu işlendi orada. Biz bunu belgeledik, tanık olduk ve tanık olmaya devam edeceğiz. Bunu eklemek istedim arkadaşlara. Ve insanların alandan uzaklaşması, gitmesi, çıkması ve mahkeme salonuna ulaşması fiilen engellendi bu suç ortamı yaratılarak. İşkence suçu bile isteye ve planlanarak örgütlenmiş oldu. Bunu belgeliyoruz biz insan hakları savunucuları olarak. Cumartesi annelerinin her zaman yanında olacağız. Her zaman destekçileri olacağız. Biz de Cumartesi annelerinin bir parçası olarak bu mücadeleye devam edeceğiz. Bu baskılar ve bu kasıtlı suç saldırıları hiçbir zaman bizi yıldıramadı. Onu sizinle paylaşmak istedik.
Biz de
Bitiremeyeceksin.
Arkadaşlar hepinize saygılar.
Çok dertliyiz.
Demin avukatlarımızla açıklamada belirttik. Tabii ki cumartesi insanlarına, cumartesi annelerine çok ciddi ve özel bir saldırı var. Biz bunu biliyoruz. Çünkü katillerini direkt işaret ediyoruz. Kimsesizler mezarında alındık. Çünkü suç mahalline gittik. Suçları işaret ettik. Adalet ararken suçları açıkta ifşa ediyoruz. Bundan dolayı bize özel bir saldırı var. Bunu biliyoruz. Bir de topluma, insanlarımıza umutsuzluğu ve güvensizliği aşmaya çalışıyorlar. Biz buna alışmayacağız. Israrımızla, sabrımızla bu cendiri aşacağız. Umutluyuz, umudumuzu yitirmeyeceğiz. Teşekkür ederim.
Kamu düzenini değil aslında neyin düzenini sarstığımızı aslında karşılaştığımız bu uygulamalar gösteriyor.
Bugün devletin düzenini sarsıyoruz.
Bugün Avrupa Parlamentosu Türkiye Raportörü Nacho Sanchez Amor'la saat 10'da bir araya geldik ve kendisiyle bir görüşme gerçekleştirdik. Bugünkü açıklamamıza kalamadı programından dolayı. Yalnız sizlere ulaştırmamız için bir video çektik Nacho Sanchez Amor'la. İlerleyen saatlerde o videoyu da sizlerle paylaşacağız. Katılımınız için, desteğiniz için çok teşekkür ederiz. Son kaybımız bulunana kadar bedeli ne olursa olsun biz mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Teşekkür ederim.
Kayıtta.